Merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk. Sizlere yepyeni Sol Yanım dizisinden kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sol Yanım dizisinin Özge Yağız'ı, Tolga Mendi ve diğer oyuncularından yepyeni görüntüleri kamera arkası olsa da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Dizinin Biricik ve Serrası Selim'i çok güzel kareleriyle dikkatleri çekti ve çok özel sahnelerde yer aldılar. Sizler de ikinci bölümü izlerseniz çok güzel bölümler olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Çok özel sahneler çekildi ve dikkatleri çekeceğinden eminim. Adını Sen Koy dizisinin Feriha'sına benzetiliyor dizi. Yani Adını Sen Koy'da Feriha ve Emir'in hayat hikayesi gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, yepyeni haberlerde, yepyeni hikayelerde yine görüşmek üzere. Takipte kalırsanız tüm detaylarıyla sizlere bahsedeceğim. Hoşça kalın.